Demek seni layık gördüler bana. Adın ne senin?
Ada.
Yeni gelin gibi kırıtmana gerek yok. Konuşurken yüzüme bak. Evet, dinliyorum.
Bakım evinde çalışıyorum ben. Yardıma ihtiyacınız varmış. Ben de geldim.
Gelirsin tabii. Evi rahat zannedersiniz önce. Şöyle ortalıkta iki dolanıp etrafı toplayınca mesai biter diye düşünürsünüz. Ama ben o bakım evindeki yaşlılara benzemem. İki gülücükle kandıramazsın beni. Neyi yanlış yaptığını anında görür, o saniye yüzüne vururum. Şimdi eğer bana göre değil diyorsan hiç benim asabımı bozma. Geldiğin gibi çek git.
Ben işten kaçmam. Elimden gelen her şey...
Tamam. Uzatma. Gözüm üstünde.